Artık çocuklar sadece oyuncak reyonlarında değil, o minik eller raflarda yetişkinler için üretilmiş cilt bakım ürünlerine de dokunuyor. Üstelik çocuklar bir de bunu sanal medya hesaplarında paylaşıyorlar. Üstelik inanılmaz ama ailelerinin teşvikiyle. Bu bir akıma dönüşünce uzmanlar uyardı. Çocukların erken yaşta bunu yapması hem cilt hem de akıl sağlığını, psikolojiyi bozuyor.
Beğenim var, yakın takipte. Benim bilmediğim makyaj malzemelerini biliyor.
En çok hangisini seviyorsun?
Göz, göz fayı.
Gidiyorlar, bakıyorlar, kendileri seçiyorlar. Oje sürüyorlar.
Çocuklar artık oyuncak reyonunda değil, cilt bakım reyonlarında vakit geçiriyorlar. Üstelik o anları kayda alıp sanal medyada paylaşıyorlar. Hatta bu bir akıma dönüştü. altı on iki yaş arası çocuklar yetişkinlere özel üretilen kozmetikleri inceliyor. Tıpkı bir sanal medya fenomeni gibi ürünleri gösteriyor, deniyor, hatta satın alıyorlar. Üstelik bunları bir de ebeveynlerinin yardımıyla yapıyorlar. Ama uzmanlar uyarıyor, bu sadece cilt sağlığını değil psikolojiyi de tehdit ediyor.
Erken büyümeye aslında teşvik etmek.
Kızlar fena bu konuda.
Çocukların erken yaşta bu ürünlerle tanışması ilerleyen zamanlarda yaşlanma korkusu ve estetik kaygılara da neden olabiliyor.
Bu kişi yaşam boyunca beğenilmek arzusuyla kendi olduğunun dışında, iç dünyasının ihtiyacı dışında yaşam tarzı sergileyecektir.
Mükemmel görünme baskısı anksiyeteyi de tetikleyebiliyor.
Sınır kesinlikle gerekiyor.
Ve en başta anne ve babalara önemli görevler düşüyor.
Çocuğu kendisi de ben de bundan istiyorum dediğinde şu yanıt gelmeli. Hayır, çocuklar makyaj yapmaz.
Evet istiyor ama diyorum bu senin için uygun değil.